Piyasada birçok Türkçü geçinen e, tipler. Burada mesela konu Arap-Türk savaşlarına gelince Türkçülükleri bir anda ortadan kalkıyor ve ümmetçi oluveriyorlar. Dolayısıyla bu Türkçü geçinen Türk İslam sentezcilerine ben buradan tekrar sesleniyorum arkadaşlar. Siz Türkçü değilsiniz. Siz kendinizi burada Türkçü zanneden aslında ümmetçilersiniz. En azından burada aslında ne olduğunuzu bilin de kendinizle barışık olun bence. Türkçülüğü asıl bizim gibi burada öz Türkçülere, Atatürkçülere bırakın. Kendinize siz deyin ki biz melez Türk Arapçıyız deyin, iş çözülsün bitsin. Öyle arada savrulup durmayın bence. Hem de kendinizle rahatlarsınız. Yani burada siyasal İslamcılarla beraber hareket etmeye devam edersiniz işte rahat rahat. Yani ağababalarınız zaten öyle yapmadı mı sizin? Dolayısıyla <laughs> yani bin dokuz yüz altmış dokuzlardan beri bu şekilde arada bocalamıyor musunuz? Acaba biz Türk müyüz, Arap kırması mıyız, ümmetçi miyiz, Türk Arapçı mıyız, biz neyiz diye böyle işten işe